Test Atölyesi YouTube kanalımızın gramer kampına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da sosyal, asosyal, akademik artık ezberlediniz değil mi benim bu şeyi, scriptlerimi? Bütün ortamlarda kullanabileceğiniz, çok işinize yarayan writing ortamında, speaking ortamında, bağırış ortamında, küfretme ortamında her yerde kullanabileceğiniz comparative süperlatifleri size soru olarak getiriyoruz, işlemiyoruz. Ama bir küçük hatırlatma. Comparative'ler neydi? Adı üzerinde to compare fiilinden geliyor değil mi? Karşılaştırıyorsunuz iki kavramı. Bakın iki kavramı dikkat edin. Süperlatif başka bir şey. Biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi şuna dikkat edin. Zaten muhtemelen biliyorsunuz. Hani tek heceli olanlarda fast, işte short, wide gibi yerlerde wider, shorter gibi sadece E R alıyordu. Ama iki heceden fazla olduğu zaman işte interesting, beautiful, expensive, economical'da more ya da less, hani daha interesting ya da daha az interesting anlamına gelen more ya da less ön eklerini alıyordu. Ve iki kavram arasında karşılaştırma yapıyordunuz. Bir de bunun as as'i vardı. Mesela diyorsunuz ki işte Turkey is as developed as işte Greece. Türkiye işte Yunanistan kadar gelişmiştir diyorsunuz mesela. Karşılaştırmayı eğer dengede tutuyorsanız as as yapıyorsunuz. Süperlatife geldiğimizde üç ve üçten fazla kavram. Unutmayın. Yani siz ikiniz. Hı? Hepiniz odama. Olmaz. Hepiniz iki kişi var. Hep iki kişi de hepiniz olmaz. O yüzden iki kavram arasında süperlatif olmaz. Dikkat edin. Yazı yazacak olan arkadaşlar özellikle. Tamam. İki kavram arasında karşılaştırma yapıyorsanız, iki şehir, iki okul, iki kavram, iki hastane arasında karşılaştırma yapıyorsanız mesela of these two hospitals, a but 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 hospital is the best. The best olmaz çünkü iki tane var zaten. üç ve üçten fazla varsa süperlatif kullanacaksınız arkadaşlar. Yazı yazanlar ve konuşanlar, yani speaking sınavına gireceklere bir uyarı. Şimdi e, bu videoda işte comparative, superlative gibi şeyler göreceksiniz. Karşılaştırmalar, enler göreceksiniz. Superlative'i de söyleyeyim. The, orada da the ve ist geliyor. Mesela the shortest, en kısası. The fastest, en hızlısı. Burada da eğer ikiden fazlaysa, iki heceden fazla ne gibi? Mesela interesting gibi, değil mi? Expensive gibi. The most expensive, en pahalı. The least expensive, en az pahalı. Şimdi şu saçma gelebilir, o muhabbete girmiyorum. Canlı yayında anlatırız ama konuşuruz eğer sorunuz olursa. Cheap, the cheapest'la the least expensive arasında ne fark vardır? En ucuzla en az pahalı arasında iletişimsel bir mesaj farkı var. Yoksa evet, teknik olarak bir fark yok. Şimdi sizi sorulara göndereceğim. Göndermeden önce de yine info et test atölyesi'nden bizlere ulaşabileceğinizi söylüyorum. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız lütfen paylaşın. Arkadaşlarınıza haber edin. Çünkü binler binler binlerce insan yökdil, Y D S, Proficiency'nin peşinden koşuyor. Ve e, bizleri de beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Kolay gelsin.